Merhaba arkadaşlar, ben Hakkıcan Bülüç ve şu an Hakkıcan Bülüç YouTube kanalındasınız. Bu hafta benimle birlikte bir hafta geçireceğiz. Haftalık vlog çekiyorum. Bu hafta birlikte İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da işlerimizi halledeceğiz. Proje geliştiriyorum. Geliştirdiğim projelerden bazı görüntüler göreceksiniz. Ve Yetgen'den aldığım eğitim şamp'tan bazı görüntüler. Hafta vlogumuzu bu şekilde tamamlayacağız. Hadi bakalım Hakkıcan Bülüç'le haftalık vlog başlasın. Evet arkadaşlar, <clears throat> size şimdi zamanda yolculuk yaptıracağım. Burası şu an gördüğünüz buranın eski hali. Ve hadi zamanda yolculuk yapalım. Ve Deleçe'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Burası Amerika'da Los Angeles'ta olsa, Los Angeles'ta bir plaj olsa beğenirdiniz. Ama burası Türkiye, Antalya'da Konyaaltı plajları. Burası tabii ki de fotoğraf çekimleri için de ideal bir yer arkadaşlar. Yurt dışından sırf burada fotoğraf çekilmek için buraya geliyorlar. Yani dedim ya size, Los Angeles olsa beğenirdiniz. Ama burası Antalya arkadaşlar. Belki Los Angeles'tan daha da güzel. Böyle canlı müziklerde sahilimizde, plajımızda eksik olmaz arkadaşlar.
Plaja, denize sıfır bir kafe başka bir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi burada alıp her bir koltuğun altında priz bulunmaktadır. Burada denize sıfır keyif çatabilirsiniz. Burada bunun zevkini alanlar zaten buralarda.
Şahsım ve ekibim adına tüm gazilerimizin bu özel gününü kutluyor. Kendilerine saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Tüm uçuş ekibimiz ve Pegasus Hava Yolları adına hepinize keyifli bir uçuş diliyorum. Teşekkür ederim. Good evening, ladies and gentlemen, and lovely studio captain. Welcome on board flight number 2030 from Istanbul Sabiha Gökçen to Antalya. In a short while we will start engines. Today we have 55 minutes flight time. Last weather condition Antalya sky clear, temperature 31 degrees Celsius. Dear guest, our National Veterans Day is celebrated every year on September 19th, the anniversary of the day that Mustafa Kemal Atatürk was awarded the rank of Field Marshal and the title of Veteran. On behalf of myself and my team, I would like to commemorate all our veterans with great respect and gratitude on this special day. On behalf of cabin crew and Pegasus Airlines, I wish you pleasant flight. Thank you.
Esma Nur bu arada şey yazmış. Jenerik kullanabilir miyiz ID diye. Esma Nur, az önce görmedim ama sen aslında doğru cevabı vermişsin. Esma Nur hangi gruptaysa arkadaşlarımız geniş açılardan bakmayı tecrübe edecekler diye düşünüyorum. Esma Nur'u buradan kutlarım. Şöyle bir Esma Nur'un da yüzünü görsem iyi olacak. Esma Nur neredesin? Seni arıyorum. Esma Nur, gördüm seni Esma Nur. Gülümsüyorsun. Zafer gülücüğü mü bu?
Evet.
Peki Esma Nur, böyle büyük bir vizyona sahipsin. Ben sana şeyi sormak istiyorum. GUID hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Değil mi? Hep birlikte GUID konuşuyoruz. Yok yok, şaka bir yana. Hakan Hocam sağ olsun, bakın biz gülelim diye kendisini ne ateşlere atıyor. Görüyor musunuz? Böyle hoca yani daha nerede bulacaksınız Hakan Hocam'ı? Sağ olsun vallahi 10 numara 5 yıldız insan. Odaydım. Poker turnuvası vardı. Ben o zamanlar yarı zamanlı poker oynuyordum. Gerçekten sürekli turnuvalara katılıyordum. Yani yüzlerce binlerce dolarlık şey yapıyordum. Ve orada birinci gelmiştim.
Şurada gördüğünüz yüzükler gerçek arkadaşlar. Benim o akşam kazandığım, sabaha kadar oynayıp sabah 10'da falan çıkmıştım kasinodan. Onunla ilgili 2 litrelik bir portakal suyu almıştım anladığım kadarıyla C vitamini düşünce. O yüzden ve bu şekilde şu benim, şuna bak. Bu benim arkadaşlar ama o zaman çok zayıftım tabii. Şu tip öyle yani anlayacağınız. Bu da Alper hocanız arkadaşlar. Her zaman bir hikayem var. Bu da onlardan biri. Bende çok fazla aslında resim ve şey vardı ama kaybettim hepsini. Bir de benim oda arkadaşım zenciydi arkadaşlar. Tamam mı? Yani biz tam bir R&B hip hop takılıyorduk. Evet, tam olarak öyleydi. Ve inanılmaz zevkliydi. Yani herhalde nasıl diyeyim yani başka bir şey istesem olurmuş. Çok eğlendik. Gerçekten çok kaliteli bir adamdı. Müthiş bir adamdı yani o da arkadaşım. O yüzden çok zevkliydi. Çünkü ben de o zamanlar gerçekten rap, hip hop müzikleri dinliyordum. O zaten yani şeyde. Ya şöyle bir şeyi orada ben tanıdım. Mesela ben Jordan falan giyiyordum o zaman da zaten ayağımda da var hani Nike Air Jordan'lar ama bu herifin şu masanın aslında altında şeyi vardı böyle 5 az kalır. 8 tane falan Jordan'ı vardı. Onun önünde de 8 tane farklı renkte Adidas vardı arkadaşlar. Mavi, beyaz, siyah, yeşil, kırmızı, sarı. Yani bu kadar ben rengarenk bir adam tanımamıştım o zamana kadar. Bu da böyle bir anımız arkadaşlar. Peki. Alper hocamızı da ifşaladıysak. Access type'a biz şimdi values'un ikinci değerini, yani ikinci indisini ikinci indis dediğimiz sıfırdan başladığımız için şu FP'li kısım geliyor bak.
Hı hı.
FP, card veya face. Şimdi bu bize string geliyor ama bizim atayacağımız yer enum.
Hı hı.
Biz burada ne yapmalıyız? Hakkıcan
Tamam.
Bey'e söz verelim. Hakkıcan Bey buyurun lütfen.
Hocam <clears throat> burada enum'ın içinde, enum sınıfının içinde bir fonksiyon yazıp o fonksiyonda switch case ile string'i enum'a çevirebiliriz. Eğer FP ise string FP ise fingerprint, card
Süper. Tam olarak bu cevabı arıyordum.
ise card, enum card veya diğeri ne? Face ise face şeklinde bir çeviri yapabiliriz.
Süper, süper bir cevap arkadaşlar. Buradan Hakkıcan'ı kutlamak istiyorum. Hakkıcan süpersin. Tam olarak Hakkıcan'ın dediğini yapacağız arkadaşlar. Hakkıcan'ın da dediği gibi, yani bir efsanenin bizlere anlattığı gibi arkadaşlar. Bir string alacağız ve onu enum'a dönüştüreceğiz, tamam mı? Şimdi public static dedim. Sonra yine bir efsanenin söylediği gibi Hakkıcan Bülüç diye yazılıyor arkadaşlar. Bu da tarihe bir not düşülsün.
Benimle birlikte bu haftada yanımda olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, her türlü yorumlarınızı aşağıda yorum kısmına bırakmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle vloglar daha da devamının gelmesi için hadi ne bekliyorsunuz? Ailemizin bir parçası olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.